Merhaba arkadaşlar, Yetenekli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere yine çok kolay olan ve örgülerde çok kullanılan klasik örgü modellerden bir tanesinin yapımını anlatacağım. Modelim bu. Fare dişi örgü modeli olarak da bilinen bir model. Çok güzel, her türlü örgüye çok uyan bir model bu. Bebek örgülerine, hırka, yelek, kazak, bere, atkı her örgüde rahatlıkla kullanılabilecek bir model. Yapımı çok kolay ve çok hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimin arka yüzü de bu. Ben bu elimdeki parçada koton yün kullandım. Pamuk yün. Bir de dört numara şişle ördüm. Şimdi modelin yapımına geçmeden önce yine hatırlatmalarımızı yapalım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Modelin yapımı toplam dört sıradan oluşuyor. Modeli uygulamak için başlamamız gereken ilmek sayısı tek sayı olması gerekir. Şimdi ben size modeli on bir ilmekle anlatacağım. Ben daha önceden şişime on bir ilmek atıp iki sıra ördüm. İlk sırası modelin arka yüzden başlanıyor. Şimdi ben arka yüzde modelin ilk sırasını uyguluyorum. Her zamanki gibi kenar ilmeğimi düz götüreceksem eğer düz örecekmiş gibi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Arka yüzden sıradaki ilk ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Ancak bu ilmeği normal düz örmüyorum. Bir alt sıranın içinden düz örüyorum. Bakın Selanik şeklinde. Bu ilmeğe batmıyorum. Şuradaki çapraz ipinin altından ilmeğe batıyorum. İpimi aldım. Düz ördüm. Yine ipimi öne aldım. Sıradaki ilmeği ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bir sonraki ilmeği düz örüyorum. Yine ilmeğin içinden değil, bir alt sıranın şuradaki çapraz ipin altındaki sıradan düz ördüm. Yine ipi öne aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki ilmeğimi İlmeğin içinden değil, bir alt sıranın, ilmeğin altındaki çapraz ipin altından batıyorum. İpimi aldım, düz ördüm. İp önde, yine bir ters örüyorum. Yine ipi arkaya alıp bir sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Nereden düz örüyorum? Bir alt sıranın içinden düz örüyorum. Yine ipimi öne aldım. Bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de her zamanki gibi ters örerek sıramı bitirdim. Modelimin ilk sırasını uyguladım. Ne şekilde uyguladım? Kenar ilmeği örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bir alt sıranın içinden düz, bir ters, bir alt sıranın içinden düz, bir ters, bir alt sıranın içinden düz ördüm. Yine bir ters, bir alt sıranın içinden düz, bir ters, bir de kenar ilmeğimi ters örerek sıramı bitirdim. Döndüm, örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzünde bakın, arkada ters ördüm ilmekler kabarmaya başladı. Şimdi ön yüzde ikinci sırayı uyguluyorum. Kenar ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmeklerimi buradaki kenar ilmeğe kadar düz örüyorum. Kenar ilmeğe geldiğimde ipi öne alarak kenar ilmeğimi ters örerek ikinci sıramı bitirdim. Yani ikinci sırada ilk kenar ilmeği, başlangıç ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki tüm ilmekleri bitiş ilmeğime kadar düz ördüm. Kenar bitiş ilmeğimi ters örerek ikinci sıramı bitirdim. Döndüm. Arka yüzde modelin üçüncü sırasındayım. Yine kenar ilmeğimi düz örecekmiş gibi örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım. Sıra sonuna kadar tüm ilmekleri ters örüyorum. Üçüncü sıra ters örgü. Üçüncü sıram bitti. Döndüm, ön yüzdeyim. Ön yüzde modelimin dördüncü sırasını uyguluyorum. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki tüm ilmeklerimi kenar ilmeğe kadar düz örüyorum.
Kenar ilmeğe geldiğimde ipimi öne alıyorum. Kenar ilmeğimi ters örerek sıramı bitirdim. Modelimi bir tur uyguladım. Bizim bu modelde sadece arka yüzde ilk sıramız farklı örülüyor. Kalan üç sıra ön yüzde düz örgü olacak şekilde örülen sıralar. Yani ön yüzden düz örüyoruz ikinci sırayı, üçüncü sıra arka yüzden ters, dördüncü sıra yine ön yüzden düz. Bir tur modelimizi uyguladık. Şimdi ikinci tur modeli uyguluyoruz. Yine arka yüzdeyiz. Bundan sonra sürekli aynı işlemleri tekrar ediyorum. Bakın kenar ilmeği örmeden alıyorum. İpi öne aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bir sonraki ilmeği düz örüyorum. Alt sıranın içinden, yani çapraz ipin altından batarak düz ördüm. İpi öne aldım. Bir ters ördüm. İp arkada. Bir alt sıranın içinden düz. Sürekli aynı işlemleri tekrar ediyorum. Kenar ilmeği de ters örerek ikinci tur birinci sıramı bitirdim. Döndüm, ön yüzdeyim. Ön yüzde ikinci tur ikinci sıra. Kenar ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmeklerimi kenar bitiş ilmeğine kadar düz örüyorum. Kenar ilmeğe geldim, ipimi öne aldım, kenar ilmeğimi ters örerek ikinci tur ikinci sıramı bitirdim. Yine döndüm, üçüncü sıraya geldim, arka yüzdeyim, kenar ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters ördüm. Üçüncü sıram bitti, döndüm, ön yüzdeyim. Ön yüzde dördüncü son sıramı örüyorum. Kenar ilmeği örmeden aldım. Sıradaki ilmeklerimi kenar ilmeğe kadar düz örüyorum. Kenar ilmeğe geldiğimde ipi öne alıyorum. Kenar ilmeğimi ters örerek ikinci tur dördüncü sıramı bitirdim. Bakın modelim oluştu. Tekrar söylüyorum, bu çok kolay bir model. Aslında model tek sıra. İlk arka yüzden ördüğümüz sırada model uyguluyoruz. Kalan üç sıra ön yüzde düz örgü olacak şekilde ön yüzden düz, arka yüzden ters olarak örülen sıralar. Yani biz bu modeli üç düz sırada bir, bir sıra uyguluyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom ve modelim bu. Umarım videomu ve modelimi beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Ayrıca eğer istiyorsanız katıl üyesi olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.